Aydın'ın Efeler ilçesi Vardap İşhanı'nda Ali Onat altmış bir yıldır mesleğini titizlikle sürdürüyor. Usta Onat her gün müşterilerini takım elbiseyle karşılıyor.
Aydın'ın Efeler ilçesinde yetmiş iki yaşındaki Ali Onat altmış bir yıldır berberlik yapıyor. Mesleğe on yaşında başlayan usta müşterilerini her gün takım elbise ve kravatla karşılıyor.
Ben Berber Ali Onat. altmış bir yıldır beri yapıyorum. Ben dördüncü kuşağım. Babamın e, dedesinin berber olduğunu biliyoruz. Ben yetmiş iki yaşındayım. on yaşında başladım ama ben altmış bir diyorum. E, bizim atamız e, çok modern bir berberlerdi. Bir berberlik kalmamış. Babam, dedem sünnetçilik, dişçilik, hacamat yaparlarmış, ben biliyorum. Güzel e, memlekette modern bir dükkanımız vardı. Babamlar üç defa e, pardon saç sakal tıraş yapıyorlar. Üç defa baş yıkama on kuruş yapmışlar yani zaman.
on kuruş.
on kuruş, evet. Şimdi fiyatlar çok iyi. Biz memnunuz yani. Saç sakal şimdi beş yüz lira yapıyoruz ama ben müşteri göre fiyatı işte kırıyorum yani. Benim müşterilerim ihtiyar. Onlar biraz ucuz tarif uyguluyorum.
Onat uzun yıllardır aynı müşterilerine hizmet veriyor. otuz kırk yıllık müşterilerim var. Hala gelen birkaç kişi kaldı diyor.
otuz senelik müşterim var, kırk senelik müşterim var. Ben kırk yedi seneden beri bu işe, otuz, otuz yedi seneden beri buraya gelen müşterilerim var yani.
otuz yedi seneden beri.
Aydın geleli otuz yedi sene oldu. otuz yedi seneden beri gelen müşterilerim devamlı gelen var. Çoğu rahmetli oldu zaten. Artık şimdi üç beş kişi kaldı eskilerden.
Usta genç berberlere de temizlik, düzen ve özenli giyinmenin önemini vurguluyor. Ali Onat yıllar boyunca birçok çırak yetiştirdiğini ve artık emekli havasında olduğunu dile getirdi.
Çoğunlukla kravatla çalışırım. Ee, iş gömleğine çok önem veririm. Zaten babam ona çok önem verirdi. Yani temiz olsun, düzgün olsun. Hobim yani bu benim. Küçükten beri bu şöyle yani. Alışkanlık küçükten beri var. Her zaman ben her zaman her gün böyle düzgün giyinir. Berber oldu. Verirsin. Şimdi bakıyorum ben esnaf arkadaşlarıma. Berber demek için şahit lazım. Adam eşofman takımından tıraş yapıyor yani. Çok gelen oluyor yani. Tebrik ediyorlar. Gelen geçen bakıyorlar, tebrik ediyorlar. Efendim çok ferah dükkanınız diyorlar. Hala böyle berber var mı diyorlar öyle takım elbise şeyle. İş gömleğiyle çalıştığım için tebrik ediyorlar. Memnunum yani ben de.
Son olarak tüm meslektaşlarına bol kazanç dileğinde bulunan Onat, örnek meslek hayatıyla çevresine ilham vermeye devam ediyor.
Bütün meslekler arkadaşlarımı hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum.